Neyi çekiyor?
Konuşma. Sen ona müdahale etme.
Ya müdahale etme de açıkta bir şey mi gördü abi? 20 yaşında adamım, asker zamanı neye çekiyor?
Ceplerini boşalt bakalım.
Allah Allah ya.
Gitme, gel buraya.
Abi ben ceplerimi boşaltayım. Altınımın faturası var.
Tamam. Tamam, kimlikleri verin. Kimliği.
Ben 16 yaşındayım.
Tam 16. Senin kimliğin yok mu?
Benim var.
Yok abi.
Ver sen kimliğini.
Var da nereye koydum? Al abi. Askerim zaten. Hazır asker.
Değil mi orada?
Abi ben size
Ne işlerdasın?
Abi valla şeyden geliyorum, polisten geliyorum. Oturduk geçirandan geliyorum.
Var mı başka kimse?
Kimse yok abi ya.
4 kişi dediler.
Gel abi üstünüze kalkanları kalkmasın. Yapsana soramasını.
Yapın da yapın.
Gel oğlum gel. Gir içeri. Akşam akşam bizi uğraştırıyorsun. Eminim aramaya sen.
Neyse biliyorum abi.
Sen gelsene sen.
Abi o zaman ben gideyim kendim kimliğimi çıkarayım geleyim.
Geç geç.
Tamam geç.
Yarından beri sana kimlik veriyoruz. Geç.
Nereden nüfustan mı çıkardın kimliği? Nereden çıkardın oğlum kimliği? Geçin bakalım.
Tamam sen de geç.
Bu ne? Çıkar şunu.
Şöyle çıkarayım. Şarj aletimi var. Altın var abi. Faturası var.
Buraya bakalım arabadan şey.
Ali var ya. Oğlum desene oğlum.